Siz hiç merak etmeyin. Rol kabiliyetim şahanedir. İlkokulda yerli malı haftasında Neşeli Muşmulay'ı ben oynadıydım.
Sana çok uygun bir rolmüş.
Evet, öğretmenim de öyle dediydi. Oğlum, sen tam bir muşmulasın dediydi.
İleriyi gören biriymiş.
Bak, inandırıcı oynayabilmek için önce rol kişiliğiyle özdeşleşip sonra ona yabancılaşmak e, ve aynı zamanda e, yüksek bir spontaniteye sahip olmak zorundasın. Heh.
Buyur.
E, mesela şöyle. O ne? Şşş, haykıran bir martıydı.
Rahmetli baykuş diye yazmış oraya.
En acı sesle geceniz hayır olsun diyen o meş'um zangoç. Dene bakayım.
O ne? Uş! Çıkıran! Neydi?
Tamam, boş ver. Zaten istesen de onun kadar kötü oynayamazsın. Bak, oraya gittiğimizde bana aşıkmışsın gibi davranıyorsun. Dümeni bana bırak. Fazla konuşma yeter.
Anlaştık. Unutma, sen de bana yardım edeceksin.
Ama ne yapacağımı söylemedin.
Zamanı gelince anlatırım. Neyse ben gidip hazırlanayım.
Ee, şey, mütevazı giyinmeye çalış. Ee, bir de mümkünse tütün kolonyası sürme. Alerjim var da. Hı?
Çıldırdınız mı siz? Bununla yola çıkılır mı?
Daha iyisini bulsaydın. O koskoca repertuarından bir tek adam bile çıkmadı.
Ne var? Ne oldu yine?
Yaşlanıyorum.
Nereden çıkarıyorsun Allah aşkına?
Bir haftadır sevgilim yok.
Ara sıra tarlaları bile nadasa bırakırlar.
Eskiden ilgilendiğim biri elimden kurtulamazdı. Bir haftadır uğraşıyorum. Neyse.
Ne garip. Şu aralar benim şansım açık.
Nasıl yani?
Haydar'ın arkadaşı Mustafa. Bana tutulmuş.
<laughs>
Şimdi niye ağlıyorsun?
Sevinçten çok sevindim.
İyi tamam sağ ol. Sus artık. Hem o kadar sevinecek bir şey yok.
Ondan hoşlanmıyor musun?
Aslında hoşlanmıyor değilim. Ayten. Ama alt kattakilerin arkadaşı. Bu yüzden onunla birlikte olmam imkansız. Yaşadığım şeye bakar mısın? Haydar gelip bana arkadaşının duygularını anlatıyor. Hey Allah'ım. Yok, ne yazık ki baştan kaybetti. Zaten bu akşam İskenderun'a geri dönüyormuş. Aa!
Afiyet olsun.
Buradan sonra sinemaya gidelim mi?
Cansu alem kızdır, çok seveceksin onu.
Ah, acıttın Cansu bacı.
Şş, bacı yok.
Ama canımı acıttın Cansucuğum, hayatım.
Emin ol çok seveceksin, inan bana.
Abartma, külahları değişiyoruz ona göre ha. <laughs> Selam.
Merhaba. Ne haber Bıdık?
İyidir.
Şirin, bu sana bahsettiğim asker arkadaşım Cansu.
Memnun oldum. Ben de mi öyle mi acaba? <laughs> Tanıştırayım. Satılmış Mustafa abi. Mustafa abi satılmış. Erkek arkadaşım.
Selam.
Aleykümselam. Cansugil Bey sizden çok bahsetmişti.
Siparişinizi alabilir miyim?
Ne içersin güzel meleğim?
Ben bir sütlü Nescafe alayım.
Bir sütlü kahve. Sütü bol olsun. Bardak temiz olsun. Bana da bir tane Çin kahvesi. Orta şekerli olsun.
Pardon?
Estağfurullah, bir daha olmasın.
Yani siparişinizi anlayamadım da.
Kendini vermezsen anlayamazsın tabii. Orta şekerli bir Çin kahvesi.
Bizde Çin kahvesi bulunmaz efendim.
Bu ne bu? Burada ne yazıyor?
Cappuccino.
Evet, tamam işte. Daha dükkanda ne satılıyor onu bilmiyorum. Hadi yürü.
Of, ucuzcu marketi çok uzaktaydı ama değdi emmoğlu. Fena halde kâr ettik. Kıymanın kilosu ateş pahasıydı. Almadım. Oradan üç buçuk milyon. Tavuk desen tanesini istedikleri parayla tavuk çiftliği kurulur. Almadım. Oradan en az iki milyon. Ciğer desen adamın ciğerini sökerler. Almadım. Oradan da bir buçuk milyon. Toplamda yedi milyon kârdayız emmoğlu. <laughs> Beni duydun mu emmoğlu? Şşt, Haydar. Neyin var? Taş mı kestin? Ana! Haydar. Emmoğlu. Nereye gidiyorsun? Ana! Uzaylı mı kaçtı bunun içine ne? Robocop gibi yürüyor. Allah'ım, Allah'ım.
Af buyurun, ben bir ayak yoluna kadar gideyim.
Erkek arkadaşın olduğunu bilmiyordum.
Daha yeni sayılır. Matrak bir çocuk.
Pek sana göre biri değil galiba.
Mustafa.
Ama öyle düşünüyorum. Cansu benim için çok şey ifade eder. O yüzden düşündüklerimi söylemeye hakkım var.
Benim gözümün önünde büyüdü o. Sen gerçekten de büyüdün değil mi? Artık bu gerçeği kabul etmem lazım. Öyle ya, erkek arkadaşlar filan.
Plan işliyor, harikasın Rüya. Eh, olacak o kadar. <laughs>
Çok mu hoşlanıyorsun ondan?
Benim için yapamayacağı şey yok. Evlenelim diye tutturdu. Ama daha erken. Hele okul bir bitsin.
Peki sonra evlenecek misin onunla?
E, olabilir. Kısmet.
Olmaz. Ee, yani olur. Ama bence acele etme. <laughs>
Kızcağızla ne çok karışıyorsun hayatım.
Haklısın galiba. Özür dilerim Cansu.
Önemli değil. Fena bozuldu. İntikamımı çok kötü aldım.
Neyse konuyu değiştirelim bari. Sana taptaze bir haber. Galiba İstanbul'a yerleşiyorum.
İstanbul'a mı? Sahi mi?
Kocamla ortak olacaklar.
Kocanızla. Hı. Yani sizin kocanızla.
Evet. Şirin'le ben altı yıldır aynı şirkette çalışıyoruz. Eşini de en az onun kadar çok severim. Eşiyle birlikte İstanbul'da bir eczacı deposu açmaya karar verdik.
Yani siz evlisiniz öyleyse.
Evet.
Hiç belli etmiyorsunuz da.
Hem de on bir yıllık evliyim. İki de kızım var. Bir de senin başını bağlayabilsek.
Sevgilisi değilmiş. Ama o benim sevgilim var sanıyor.
Kusura bakmayın, ayak yolunun kapısı kilitliydi. İçeride kaldım.
Keşke hiç çıkmasaydın satılmış. Keşke hiç çıkmasaydın.